Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular ki: Men fattara saimen kâne lehu mislu ecrihi gayra ennehu la yanqusu min ecri saim şey'en. Kim bir oruçluya iftar ettirirse oruç tutanın ecrinden hiçbir şey eksilmeksizin iftar ettirene de aynı ecir verilir.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bize ikram edenleri sen ikram eyle ya Rabbi. Hicret Vakfımızda yemek desteğinde bulunan abilerimizden sen razı ol. Geçmişlerine rahmetinle muamele eyle. Mallarına ve mülklerine helalinden bol rızık nasip eyle. Umduklarına nail, korktuklarından emin eyle. Müslümanların tıpkı eskisi gibi olabildiği günleri bize görmeyi nasip eyle. Ramazan-ı Şerif ayını bütün Müslümanların üzerine rahmetli ve bereketli eyle. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin.